Herkese merhabalar, hayırlı geceler. Arkadaşlar ben bu videomda e, bal mumu gönderen Karina ablamıza teşekkür etmek istiyorum. Instagram sayfasında Bal Mumu Karina olarak ismi geçiyor. Karina abla daha önceden uzun zamandır e, niyetlenerek bana bal mumu göndermek için adres filan e, Melis Hanım'dan almış ama kısmet nasip bugüneymiş. Şimdi gördüğünüz gibi az önce kargoyu açtım. Kargo bir iki üç gün oldu ama bugün fırsat oldu kargoyu açmaya ve e, şurada görüyorsunuz dört renk bal mumumuz var. Şimdi Instagram sayfasında sevilen bal mumu var biliyorsunuz. Kızımız Sevilay yapıyor ya da mumları çok güzel alıyorsunuz. Hepiniz memnunsunuz. Ee, Karina abla da bal mumu işini yaptığı için buradan Karina abladan almak isteyenler varsa e, kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Bal mumuna ihtiyacı olan ya da mesela yazıyorsunuz Rana Hanım nereden bal mumu alabilirim diye soruyorsunuz. Ee, sevilen bal mumu Sevilay kızımızın telefon numarası zaten biliyorsunuz. Instagram'a yazdığınız zaman çıkıyor. Ayrıyetten de bal mumu Karina dediğiniz zaman da işte bu hediyeleri gönderen Karina ablayla iletişime geçmiş olacaksınız. Ben bal mumunun faydalarından ya da hangi renkin ne işe yaradığından biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi e, ben Sevilay kızımızı tanıttıktan sonra e, birçok kişi bal mumu yapmaya başladı. Hatta Sevilay Hanım'ı da çok bu konuyla ilgili rahatsız edenler var. Sürekli kalıp isteyip ya da ne bileyim vesaire neyi nasıl yapıyorsun diyenler. E, ama e, Sevilay e, bu işin ustası, unutmayın. Şimdi Karina ablaya teşekkür edeceğim deyip Sevilay'ı da bu arada söylüyorum. Çünkü benim için birinden birinin farkı yok. Herkes kendi nasibini alıyor. Karina abla aslı kökeni zaten e, oralı olduğu için, bal mumunun çıktığı ülkeden olduğu için mesela ya da üretildiği ülkeden olduğu için bu işin ustası olarak biliniyor. Bunu da söylemiş olayım. Sevilay da aynısı. Bal mumu Karina e, sayfamızdan gelen hediyeler gördüğünüz gibi şurada elli tane mum var. Ama az bir şey gözüküyor. Az olsa da e, mesela burada deste olarak mesela küçücük gözükse de şurada elli tane bal mumu var şu an. E, ya da şu iki yüz tane kırmızı mum diyelim. Şimdi arkadaşlar e, bal mumunun faydaları deyip e, şunları söylemek istiyorum. Hakiki vosktan yapıldığı için ya da bal peteği diyelim ya da vosk e, Arılardan üretildiği için vosklar e, bu gerçek olarak ya da sen evrene mesela uygulama, ritüel yaptığın zaman bir şey vermen gerekiyor. E, para vermiyorsun, pul vermiyorsun. Örneğin ev şartlarında bir uygulama yapıyorsun. Ve ev şartlarında uygulama yaptığın zaman kendinden arttırarak bir tane bal mumu yakıyorsan demek ki bu evrene ettiğin teşekkür anlamına geliyor. Şimdi başlayalım kırmızı renkten. Kırmızı renk mum ne işe yarar derseniz, illiye ritüel yapıp bir şey yapmasan bile bu mumları evinizde kullanabiliyorsunuz. Ee, örneğin e, kırmızı dediğimiz zaman hepiniz aşk, sevgi diye düşünüyorsunuz. Ama dünyada her şey aşktan, sevgiden ibaret değil arkadaşlar. Saygı da önemli. Örneğin e, iş ortamında herkes sana saygı göstersin, herkes seni sevsin, ev halkında ağzı birlik olsun ya da ne bileyim çoluk çocuklarınızdan aranız sıcaklık olsun istiyorsanız niyet edip kırmızı mum yakabiliyorsunuz. Örneğin ağzı birlik, sevgi, aşk, saygı, ev halkları mesela biri birine düşkün olsun ya da biri birini dinlesin, ev halkı e, ağzı bir olsun istiyorsanız bu e, niyetinizi, duanızı okuyup da mesela e, kırmızı renk mumu yakabilirsiniz. Ya da duanızı, dileklerinizi içinden mesela şu şekil e, dua ettiğimiz zaman nasıl ediyoruz? E, çocuklarımdan ağzı bir olayım ya da ne bileyim eşim beni sevsin ya da iş yerimde herkes bana saygı göstersin ya da aşk, sevgi bana yakın olsun deyip mesela niyetin, duan her neyse dile getirip kendi aklından geçen her neyse e, yapabilirsin ve mesela bir tane mumunu yakabilirsin istiyorsan. Kırmızı renk işte az önceki saydıklarım için. Yeşil renkimiz, çok severim yeşil renki. Ee, yeşil renkimiz arkadaşlar e, uğur, şans. Ondan sonra rızk kapıları açmak için, bereket kapını açmak için, işlerin rast gitmesi için, ondan sonra yolların açılsın istiyorsan ya da uzak yola gitmek istiyorsan, kendince mesela bir ritüel yapmak istiyorsan, uzak yola gitmeden önce örneğin bir ritüel yapacaksın. Alıp da yeşil mum yakabilirsin ya da hiçbir şey demeden yolum açık olsun. İşte yeşil ışık diyoruz ya örneğin işte yeşil renk yolum açık olsun deyip de niyet edebilirsin. Ya da bugün kazancım bol olsun deyip yeşil renk mum yakabilirsiniz. Ya da bugün rızkım çok olsun deyip niyet edip yeşil renk yakabilirsiniz mum. Sebep yeşil renk para rengi, yol rengi. Ondan sonra doğa rengi olduğu için e, bu Yolların açılması, rızk kapısı, uğur şans kapısı, bereket, e, ondan sonra para pul kapın, işte bunun gibi uğur şans diyelim. Kırmızı renkiniz arkadaşlar kısmet açma işlemleri içinde mesela uygulayabilirsiniz. Ya da baktım kısmetim açılsın deyip mesela niyet edip yakabilirsiniz. Sevdiğiniz kişi sizi rüyasında görsün istiyorsanız yakabilirsiniz. Ee, şu e, sarı renk, bu klasik bal mumu diyelim buna. Sarı renk bal mumu ne için lazım diye sorarsanız, e, elin altında mesela şu mumlar yoksa niyet edip sarı renki yakabilirsin. Ya da sarı renk mesela klasik bal mumumuzla ne yapabilirim derseniz negatiften arınmak için, korumalar, evinizi negatiften arındırmak için, kötü enerjilerden arındırmak için ya da e, mesela bazı ritüellerde klasik bal mumular lazım. E, bunu ille ya ritüel yapıp ya da ne bileyim ille ya bir şeyler söylemeden de E, alıp da evimi kötü enerjiden arındırmak istiyorum ya da kendini ağır hissettiğin zaman üzerimdeki ağırlıklar gitsin, huzursuzluklar gitsin ya da baş ağrını var ya da bir yere gittin geldin örneğin bir cenazeye gittin kendini ağır hissediyorsun e, ya da evinizde televizyon izliyorsunuz, e, kendinizi kötü hissediyorsunuz, huzursuzsunuz, rahatsızsınız. E, istediğiniz renk bir mumu yakabilirsiniz aslında. Ama klasik bal mumunu daha çok tercih ederim. E, çünkü e, oturup da mesela başın ağrıdığı zaman uğur şans için e, bir şey yakamazsın. Ya da kendini huzursuz, ağır hissettiğin zaman alıp da kırmızı yakamazsın. E, şu renk daha iyi. Mesela e, kırmızı renk e, mesela kendini ağır hissettiğin zaman yakarsan agresifleşebilirsin. Çünkü kırmızı renk bu o, biraz agresif diyelim ya da biraz kaprisli renk. Şimdi gelelim siyah renkimize. Siyah renk korumalar için e, kendinizi mesela ev şartlarında uygulamalar yaptığınız zaman ya da birileri sana bir şeyler yapıyor deyip şüpheleniyorsan e, bunun için mesela e, koruma ritüeller var ya da evini negatiften arındırmak için yapabilirsin. Ya da siyah renk dediğimiz zaman ille ya kötü değil, e, kendin için bazı uygulamalar yaparsanız mesela ben bunun açıklamasını verdim. E, siyah renkler kullanabilirsiniz. Siyah, kara dediğimiz zaman ille ya bir insanın hayatını karartacak ya da kötü bir şey olacak değil. Bazı insan siyah renkten hoşlanır. Ya da ne bileyim işte e, karanlıktan aydınlığa kavuşayım deyip de şu şekil yapabilirsin. Karanlıktan aydınlığa kavuşayım, iş yollarım açılsın, herkes bana saygı göstersin de yapabilirsiniz. Alın size ritüel. E, illa ya e, oturup da bir şeyler okumanıza gerek yok. Aklınızdan geçen bir şeyi söyleyip de mum yaktığınız zaman, e, bunu bilinçaltı yaptığınız zaman bu da bir etki gösteriyor.
Kızlar, e, bal mumu yapan kızlarımız elinize sağlık. E, Karina abla, bal mumu Karina diye işte Instagram sayfasında geçiyor. İsmi yolun açık olsun. E, mumun kalitesini bozmadığın zaman, ben her zaman söylüyorum, bir iş yapmak istiyorsanız hiçbir zaman iş kalitenizi bozmayın diye. E, her zaman e, senden mum alan çok olacak ya da sen düzgün çalıştığın zaman e, dürüstlük her işte önemli arkadaşlar. Her zaman elinde müşterin olacak çünkü muma herkesin ihtiyacı var. Ee, özellikle bal mum hem hızlı yanıyor bal mumu, hem de mesela büyük mum yaktığın zaman sabahtan akşama kadar oturup bekleyeceksin. Ya da mumu yakıp bıraktığın zaman evden çıkamıyorsun. Mesela yaktığın zaman da aklın mumda kalıyor. Ee, Karina abla yolun açık olsun. Ee, dualarım seninle, bol müşterilerin olsun. Ee, daha da ne diyeceğimi bilmiyorum. Zaten e, Sevilay'ı bilen kızlar biliyorlar. Mumlarını aldılar, kullandılar. Herkes herkes memnun. Ee, inşallah senin de mumlarını alıp işte e, e, kullananlar senden de memnun kalacaklar. Çünkü çok hoş gözüküyor. E, kokusu o kadar güzel. Bildiğiniz doğal bal kokuyor. Mum yapan kızlarımız yollarınız açık olsun. Bol kazançlar tekrardan dilerim. E, her zaman e, kendim için ne niyet ediyorsam ben sadece e, Karina Hanım ya da Sevilay Hanım için demiyorum bunu. Herkes için aynı niyetleri ediyorum. Çünkü sizin her şeyiniz yolunda gittiği zaman e, işte ben buna sevinirim. Ya da bir ritüel yapıp faydasını gördüm deyip yazdığınız zaman ben mutlu oluyorum. E, yolunuz açık olsun canlarım hepinizin.